İyi günler. Bugün biraz sohbetle birlikte eski Türk dili hakkında bir noktaya dikkatinizi çekeceğim. Çocukluğumuzda İstop diye bir oyun oynardık. Daha çok ablamlar arkadaşlarıyla birlikte oynardı ama ben de onlarla oynardım. Bir top havaya atılır. Tutuluncaya kadar çocuklar kaçar. Topu tutan kişi tuttuğunda istop der. Herkes durur. Sonra bir tanesini atar vurmaya çalışır. Böyle olduğunu sanıyorum. Oyunun kurallarında belki yanlışlığım varsa da kusura bakmayın. Burada dikkatimi çeken şey oyunun ismi istop ve durmayla ilgili olması. Bunu kenarda bırakıyorum. Bir de babamların kamyon, minibüs, araba gibi dizel arabaları vardı çocukluğumuzda yine. Bazen arabayı stop ettirmek için istopu çek, istopu çek derlerdi. Böyle ayrı bir mandal vardı, ona istop kolu denirdi. Ben yıllar sonra büyüdükten sonra o istop kelimesinin İngilizce stopla aynı kelime olduğunu fark ettim. Bu da Türklerin, Türkçe konuşan insanların bazı harfleri önünde sesli harf olmadan telaffuz etmekteki zorlukları nedeniyle olduğunu anladım. Benzer şekilde rahmetli babaannemin annesi Halime ninem ki evvelki sene için bıldır kelimesini kullanırdı ve o bıldır kelimesini daha sonra Divan-ı Lügat-ı Türk'te görmüştük. Yani çok eski bir Türkçe kullandığını veya o zamandan kalma kelimeleri kullandığını biliyoruz. Recep yerine Ercep derlerdi. Limon yerine ilimon derlerdi. Dolayısıyla R, L, S gibi harflerin önünde kelimenin orijinalinde olmamasına rağmen söyleyebilmek için önüne bir A, E, I gibi sesli harf ekleyerek konuşurlardı. Bunu şuraya getiriyorum. Orhun abidelerindeki yazılarda veya Tonyukuk abidesinde sülemek olarak kullanılan bir kelime var. Savaşmak anlamında kullanılıyor. Sürmek gibi algılanıyor. Sülemek ve süke barmak diye bir ırık bitikte şey var. Er süke bardı diye. Askere gitti, ordunun olduğu yer anlamında kullanılıyor.
Ben bunlar yazılırken düz çizgi olan S harfi olarak okudukları kelimenin aslında harfin daha doğrusu S tamgası olduğunu, S olarak okunması gerektiğini ve süke barmak değil, esüke barmak ya da sülemek değil, esülemek olabileceğini düşünüyorum. Çünkü esüke muhafız, esker kelimesinin esüker olabileceğini, esük kelimesinin duvar gibi veya ahşap kazıklardan yapılmış duvar olabileceğini düşünüyorum. Eşik kelimesiyle aynı kökten geldiğini düşünüyorum. Keza Kazakistan'da sanırım bir göl var, Issık Gölü diye okunuyor ama Essik Gölü gibi önünde bir bent var, geçmiş zamanda yapılmış. Şu altın elbiseli adam mezarının çıkmasına vesile olan, taşkın olup bent yıkılıp işte mezarı da götürmüş, arkasından o altın elbiseli adam mezarı ortaya çıkmış. Buralardan birleştirerek esük, esüker yani asker dediğimiz kelimenin atası, sülemek de esülemek, eşelemeye benzer bir kelime. O da aynı kökten geliyor. Tavukların ya da kuşların ayaklarıyla toprağa karıştırmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bunu dikkatinize sunuyorum. Daha sonra bu konuda devamı gelecek bir takım görüşlerim de olacak. Şimdilik bu kadar yeter.